Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Biz de bulalım. Önce parantezin içi 3 eksi 6'yı yapıyoruz. Birisi tam sayı, birisi kesir. Eşittir. 2 çarpı parantezin içi 3 ile 6'yı çarpıyoruz. 18 eksi 1 bölü 6 aynen duruyor. Bu parantezin içi. Artı 4 bölü 3'ümüz var. O da eşittir. 2 çarpı 18 eksi 1 17 bölü 6'dır. Artı 4 bölü 3'ümüz var. Önce çarpma. 2 ile 6 sadeleşir 3. Yani 17 bölü 3 ile 4 bölü 3'ün toplamı. 17 4 daha 21 bölü 3. 21 bölü 3 de 7 yapar. Alttakine geçelim. 2 artı 8 bölü 7 çarpı 7 bölü 4. Burada birçok kişi önce ne yapar? 2 ile 8 bölü 7'yi toplamaya kalkar. İşlem önceliği diye bir şey var. Parantez olmadığına göre öncelik çarpma ve bölmenindir. Önce çarpma. Yani bunları çarpacağız. Bunları çarpalım. 7 ile 7 gider. 8'i de 4'e bölersen 2 kalır. Yani 2 artı 2'den 4 olur. Alttakine geçelim. Sadece bir çarpma işlemi. 3 ile 14'ü çarpacaksın. 7 ile 9'u çarpacaksın. Payla pay, paydayla payda çarpılıyor. Çarpıp çarpıp bölecek halimiz yok. Değil mi? Ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. 7 ile 14 sadeleşir. 2 kalır. 3 ile 9 sadeleşir. 3 kalır. Yani sonuç 2 bölü 3'tür. Gelelim alttakine. 2 eksi 4 bölü 3'ü 5'e böl diyor. Çizgilerin boyu eşit değil. Bak. Çizgilerin boyu eşit değilse mesela buradaki gibi 2 bölü 3 bölü 4 boylar eşit değil. Şu anda kimin birinci kimin ikinci olduğu belli değil. Birinci büyük çizginin üstüdür. İkinci de büyük çizginin altıdır. Büyük çizgi yok. Ama yanında bir eksi artı eşittir oluyorsa, yanına bir eşittir geliyorsa eşittirin eksinin yanındaki çizgi büyük çizgi olur. Sen onu büyük çizgi kabul edeceksin ve onu kendin uzatıp büyüteceksin. Yani burada eksinin yanındakini, eşittirin yanındakini sen uzatıp büyüteceksin ve böylece birinciyi bulmuş olacaksın. Birinci 4 bölü 3. Bu birinci. Alttaki de ikinci. Sorumuzun devamı 2 eksi birinciyi aynaya yaz. 4 bölü 3. İkinci 5'i ters çevir çarp 1 bölü 5. Sonra buradan devam edelim. 2 eksi 4 bölü 4 kere 1 4, 3 kere 5 15. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Biri tam sayı, biri kesir.
15 ile 2'yi çarpacaksın. 15 çarpı 2, sırada eksi 4 var. Eksi 4 bölü 15. Yani 30 eksi 4 26 bölü 15'tir. Bunlar da sadeleşmez. Ama dikkat et, mesela 3 eksi 2 bölü 5'te payda değişmez. 3 ile 5'i çarparsın. Sırada eksi 2 var. Ama 2 bölü 5 eksi 3 olsaydı payda değişmez 5. Önce 2 var, sonra eksi 3 çarpı 5 var. Tam sayıyla paydayı çarpıyorsun. 3 kere 5 15, yukarıya yazıyorsun 15 diye. Ama 15 eksi 2 oluyor. 13 bölü 5. Burada 3 ile 5'i çarpıyorsun 15 ama önce 2 var, sonra eksi 15 var. O zaman da eksi 13 bölü 5. Çıkarma işleminin değişme özelliği yoktur. Toplamanın vardır. 3 ile 5'i topla aynı. 5 ile 3'ü topla aynı. İkisi de 8. Çarpmanın da vardır. 3 kere 5 15, 5 kere 3 15. Yer değiştirebilirsin ama çıkarmada yer değiştirme özelliği yoktur. 3 eksi 5 ile 5 eksi 3 aynı sayılar değildir. Onun için önce 15'i başta mı sonda mı yazdığın çok önemlidir. Eksinin neresindeyse çarpma işlemi 3 kere 5 15 sağındaysa sağa, 3 kere 5 15 soldaysa sola yazıyorsun. O işlem hatasını da yapmamak lazım. Birinci kutunun içi. Önce 1 bölü 2 var. Sonra artı var. Çizgilerin boyu eşitse artının yanındakini bunu uzatacaksın. Birinci 1 oldu. İkinci de 3 bölü 5 oldu. 3 bölü 5'i ters çevirip çarpacaksın. 5 bölü 3'tür. 5 bölü 3 diye çarptık. Burada 1 bölü 3 bölü 5 kısaca 3 bölü 5'in tersi demektir. 3 bölü 5'in tersi de 5 bölü 3'tür. Zaten ikinciyi ters çeviriyoruz. Birinciyle çarpıyoruz ya. Birinci de 1 olduğu için çarpmaya gerek kalmıyor. Direkt tersi oluyor. Buraya gelelim. A eksi 2 bölü 3 çarpı 5 bölü 2. Unutma, önce çarpmayı yapacaksın. Eşittir. 5 tam 2 bölü 3. 5 tam 2 bölü 3. Eksi B. Orada 5 ile 2 bölü 3'ün arasında hiçbir işaret olmadığı için tam sayılı kesir olur. 5 ve 2 bölü 3 arka arkaya geliyorsa tam sayılı kesirdir. Arada çarpma var, nokta varsa bu çarpma demektir. Evet, şu işlemi yapalım. Burada ikiler sadeleşir. Şu 5 tam 2 bölü 3'ü de tam sayılı kesirde bileşik kesire çeviririz. Yani sonra şuradan devam edelim şimdi. A eksi 5 bölü 3 o da eşittir 3 kere 5 15'i yukarıya ekle. 2'yi ekle. 15 2 daha 17 bölü 3. Eksi B. Eksi B'yi sol tarafa çek. A'nın yanına artı B diye gider. Sağda 17 bölü 3 kaldı. 17 bölü 3'ün yanına da B'yi bu tarafa atıyorsun. 5 bölü 3'ü de sağ tarafa atıyorsun. O da sağ tarafa eksi 5 bölü 3 artı 5 bölü 3 diye gider.
Yani buradan da A artı B 15 7 daha 22 bölü 3 olarak bulunur. Sonuç tam sayı çıkmayınca bir kendimizden şüphe ediyoruz değil mi? Doğru mu yaptık diye. A bölü 3 artı 1 bölü 2 eşittir B artı 2. Soru bize neyi sormuş? A eksi 3B'yi sormuş. Ne yapalım? A eksi 3B. A eksi 3B. B'yi sola atalım. A bölü 3'ün olduğu yere B'yi atıyorum. Eksi B diye gitti. Sağda 2 kaldı. Soldaki artı 1 bölü 2'yi de sağ tarafa atıyorum. Eksi 1 bölü 2. Sonra şuradaki çıkarma işlemini yapıyorum. A eksi 3 ile B'yi çarp 3B bölü 3 eşittir. Sağ taraf 2 kere 2 4 eksi 1. 4 eksi 1 de 3 yapar. 3 bölü 2. Şimdi A eksi 3B'yi sormuş bize. A eksi 3B'nin burada yalnız kalması için bu paydadaki 3'ün sadeleşmesi için her iki tarafı 3 ile çarparsam bu 3'ler gider. Böylece A eksi 3B de 3 kere 3 9 bölü 2 diye bulunmuş olur. Alt taraf sadece bir çarpma işlemi. 13 bölü 70 ile 140 bölü 65'i çarpıyorum. Sıfırlar gitti. 7 ile 14 sadeleşti, 2 kaldı. 13 ile 65'i sadeleştirdik. 65'in olduğu yerde 5 kaldı. Yani cevabımız yukarıda 2, aşağıda 5. O da 2 bölü 5 yapar. 2 bölü 5'i eğer ondalık virgüllü sayı isterse paydayı kaç yapmamız gerekiyor? 10, 100 ya da 1000. Ya da 2'yi 5'e bölersin. Sonuçta bir bölme işlemi. 2'yi 5'e bölmek zor değil. Ama paydayı 10 yapalım. Yani 2 ile genişletiyorum. 2 ile genişletirsek 4 bölü 10. 4 bölü 10 demek 0,4 demektir. Şimdi bu işlemleri yapalım o zaman. Önce köşeli parantez. Köşeli parantezin içinde normal parantez. Önce şu normal parantezin içindeki işlemi yapıyoruz. 4 işlem önceliği, önce parantez. 5, 2 daha 7. Burası oldu 7 bölü 3. Sorunun devamını yazalım şimdi. 1 eksi 1 bölü 2 çarpı köşeli 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 7 bölü 3 bulmuşuz. Köşeliği kapat. Normal parantez gitti. Devamı 1 eksi 1 bölü 2 çarpı köşeli. Köşelinin içi de ne oldu? Şu 1 bölü 3 ile 7 bölü 3'ü çarparsan 7 kere 1 7, 3 kere 3 9. 1 eksi 7 bölü 9 oldu. O zaman artık şu sonucumuz 1 eksi 1 bölü 2 çarpı köşelinin içi 9 eksi 7 2. 2 bölü 9. Şimdi burada ikiler sadeleşir, çarpım halindeler. O da eşittir 1 eksi 1 bölü 9. 1 eksi 1 bölü 9 da 9 eksi 1 8 bölü 9 yapar. İşlem hatası yapmadıysak durum bu. Bakalım yapmadık herhalde. 5, 2 daha 7, 7 bölü 5. Ah ah ah. 7 bölü 5. Kendi yazdığım 5'i 3 gibi okumuşum. 7 bölü 5.
7 bölü 5. Düzeltmeye çalışmak daha çok vakit alıyor. 1 eksi 7 bölü 15 eşittir. 1 eksi 1 bölü 2 çarpı köşelinin içi, artık köşeli yapmaya gerek yok. İçindeki işlemi yapıyoruz. 15 eksi 7 8 bölü 15. Ve şimdi 2 ile 8'i sadeleştir 4. O zaman son durumda 1 eksi 4 bölü 15. Bu işlemi yapalım. 15 eksi 4 11 bölü 5. Zannedersem şimdi hata yapmadık. Başardık. Gelelim buna. Paydalar 2, 12, 30. Payda eşitlemeye kalkarsan işler zora girer. Ama o eksi 60'ı içeriye dağıtırsan hiçbir sıkıntı olmaz. Eksi 60 ile 1'i çarp 2'ye böl. Eksi 60 ile 1'i çarp eksi 60 bölü 12. Öbürü de eksi 60 bölü 30 olur. Değil mi? 60'ı 2'ye bölersen 30 ama eksi 30. 60'ı 5'e böl, 60'ı 12'ye böl 5 ama eksi 5. 60 bölü 30 da 2. O halde cevabımız 37. Hepsi negatif olduğu için eksi 37. Bu da tamam. Alttakine geçelim. Alttaki neymiş? Önce şu paydadaki işlemi bir yapalım. 5 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkaralım. Nasıl yapıyoruz? 5 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Payda eşitleyerek yapıyoruz ama çapraz çarpıp yaparsan daha kolay. Yani 3 ile 5'i çarpacaksın 15. 2 ile 1'i çarpacaksın 2. Arada eksi var. Paydayı yazarken de paydaları çarpacaksın. 3 kere 2 6. 15 eksi 2 13 bölü 6'dır. Burası 15 eksi 2 13 bölü 3 kere 2 6. Bir de bunun üstünde ne var? 1 var. Bir kesirin üstünde 1 varsa bu ne demek? Alttakinin tersi demek. Az önce gösterdim. 13 bölü 6'nın tersi 6 bölü 13'tür. Buranın sonucu 6 bölü 13'müş. Devam edelim. 6 bölü 13'ü bulduk. Bir de bunun yanında sorunun devamında artı 1 bölü 2 ile 5 bölü 13'ü çarp diyor. Bu çarpma işlemi de yapalım o zaman bunun üstünden. 5 kere 1 5, 13 çarpı 2 26. Burası da 5 bölü 26'dır. Ve arada artı var. Ve payda eşitle. Burayı 2 ile genişlet, burayı hiçbir şeyle. 2 kere 6 12 artı 5 bölü 26. Yani cevabımız 17 bölü 26'ymış. Bir basit kesir değil mi? Payı paydasından küçük. Devam edelim. Evet, yine işlemler, yine işlemler. İşlem bitmiyor. 1 artı 1 bölü 2. 2 artı 1 3 bölü 2 yapar. 3 bölü 2'yi 3'e böleceğiz.
Yani 3 bölü 2'yi aynen yaz. 3'ü ters çevir çarp 1 bölü 3. 3'ler gider. 1 bölü 2 yapar. Alt tarafı da bulalım. 1 artı 1 bölü 2. 2 1 daha 3 bölü 2 olur. Ve şimdi sorunun son halini yazalım. 2 eksi, yukarıda da 2 eksi var. Kırmızıyla değil maviyle bulduğumuz sonuç 1 bölü 2'ymiş. Alt tarafta da yeşille bulduğumuz sonuç 3 bölü 2'ymiş. Şu yukarıdaki işlemi yapalım. 2 eksi 1 bölü 2. 2 kere 2 4 eksi 1 3 bölü 2'dir. Yukarısı da 3 bölü 2, aşağısı da 3 bölü 2. Matematikte iki tane aynı sayıyı birbirine bölersen sonuç 1'dir. 0 bölü 0 hariç. Değil mi? Yani kalkıp da ikinciyi ters çevirip falan çarpmaya kalkma. Yani sonuç 2 eksi 1'den 1 çıkar. Peki alttakiyle devam edelim. Köşeliler var. Köşelilerin içinde normal parantez var. Bu normal parantezin içini bir yapalım. 2 eksi 2 bölü 3. 3 kere 2 6, 2 çıkar 4, 4 bölü 3'tür. Şu 2 eksi 5 bölü 4, 4 kere 2 5 çıkar bölü 4'tür. Sonra soruyu yazalım. Köşeli içinde 1 bölü 2 var. Bölü 4 bölü 3 bulmuşuz. Artı 2 bölü 3. Kapat. Tekrar bölü bölü 4'müş. Devam edelim. Önce şu bölme işlemini yapıyoruz. Değil mi? Nasıl yapıyoruz? Birinciyi aynen yaz. 1 bölü 2. İkinci 4 bölü 3'ü ters çevir çarp 3 bölü 4. O da eşittir 3 bölü 8 olur. Yani köşelinin içi 3 bölü 8 artı 2 bölü 3'müş. Bu işlemi bulduktan sonra bölü 4'e böleceğiz. Devam edelim. Çapraz yapıyorum. 3 kere 3 9. Artı 2 kere 8 16 bölü paydaları çarparsan 3 kere 8 24. Bu da payda olur. Bölme işlemi ikinciyi ters çevirip çarpacağım. İkinci kim? Bölü 4. Yani çarpı. Şimdi 4 ile 24'ü sadeleştir. 6 kalır. O zaman cevabımız 9 artı 16. Alttakini yapalım. Burada da parantezin içindeki işlemleri teker teker yapıyoruz ve yerine yazıyoruz. Başka bir şey görünmüyor. Evet, çayın sesi gelmiştir herhalde. Çünkü mikrofon, çay ve ağzım üçü aynı çemberin içinde çok yakın. Birinci parantezin içi 1 artı 1 bölü 2, 2 1 daha 3, 3 bölü 2 yapar. Çarpı ikinci parantez 3 1 daha 4, 4 bölü 3. Öbürü 4 1 daha 5, 5 bölü 4. Nokta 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 ve 47 1 daha 48 bölü 47. Bölü alt tarafa geçelim. 1 eksi 1 bölü 2, 1 bölü 2'dir. Çarpı 2 bölü 3'tür. 4 eksi 1, 3 bölü 4'tür.
Sonuncusu 12 eksi 1, 11 bölü 12'dir. Sadeleştireceğiz. Üçleri böyle böyle sadeleştirmeyeceksin. O zaman ne kaldığını göremezsin. Sadeleştirme yönü var. Üçler, dörtler, beşler böyle gidiyor. Böyle gidince en son ne kalıyor? Yukarıda 48, aşağıda 2. Yani yukarısı 48 bölü 2'dir. Alt tarafa geçelim. 2'ler, 3'ler, 4'ler bu yönle sadeleşiyor. Geriye 1 bölü 12 kalır. Alt tarafta 1 bölü 12'ymiş. Bu ikisini birbirine böl diyor. 48'i 2'ye bölersen 24'tür. Birinciyi aynen yaz. 24. İkinci 1 bölü 12'yi ters çevir ve çarp 12. 24 ile 12'yi çarpalım. 24 ile 10'u çarp 240. Bir de 24 ile 2'yi çarp 48. 240 ile 48'i toplarsan 288 yapar. Şimdi şu tam sayılı kesir, basit kesirden mi bahsedelim şurada? Basit kesir demek payı paydasından küçük kesirler demektir. Örnek verecek olursak 2 bölü 5, 4 bölü 7. Negatiflere örnek verecek olursak bir tane pozitif yaz, 3 bölü 8. Önüne eksi yazarsan negatif basit kesir olur. Eksi 1 bölü 2 gibi. Bileşik kesir. Bileşik kesir de tam tersi. Payı paydasından küçük değil, payı paydasından büyük ya da eşit. Buna örnek verelim. 5 bölü 3 payı paydasından büyük. 9 bölü 4. Negatiflere örnek verelim. Eksi 5 bölü 4. Eksi 9 bölü 7. Pay paydaya eşit olursa ne olur? Yani yukarısı da x, aşağısı da x. 1 olur. Yani 1 de bileşik kesirmiş. Negatiflisi de eksi 1. O da bileşik kesirdir. Böyle gider. Pay paydaya eşit olursa 1'dir demek her zaman doğru değildi, değil mi? Pay paydaya eşitse 1 olması için ne gerekiyordu? Bir durum hariç 0 bölü 0 da olmuyor. Payda 0 ise tanımsız oluyordu. Bunları bir sayı doğrusunda gösterelim şimdi. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gidiyorlar. Kritik sayılarımız 0, 1 ve eksi 1. Basit kesirlerin pozitif olanı 0 ile 1'in arasındadır. 1 ve 1'den büyük olanları da bileşik kesirdir. Negatiflerin içinde de var tabii ki. Eksi 1 ile 0'ın arası yine basit kesirlerdir. Eksi 1 ve soldakiler de bileşik kesirdir.
Yani böylece basit kesirlerin en güzel tanımını buradan çıkartmış oluyoruz. Basit kesirler eksi 1 ile 1 arasındaki sayılardır. Eksi 1 ile 1 arasındaki sayılar hepsi bir basit kesirdir. Bileşik kesirler 1 ya da 1'den büyük veya 1 ya da 1'den küçük kesirlerdir. Basit bir bileşiğin en güzel, en kapsamlı tanımı budur aslında. Bu tanımlar da var da şu parantezin içinde yazdıklarımız böyle daha güzeldir. Bir de tam sayılı kesirden bahsedeceğiz dedik. Ondan bahsedelim bir de. A tam B bölü C. Nasıl yapıyorsunuz? Mesela 2 tam 3 bölü 5'ten bahsediyorsak ne yapıyorsunuz? 2 çarpı 5'i yukarıya ekliyorsunuz 3'ün yanına. Payda değişmiyor. Yani 13 bölü 5 diyorsunuz. Doğru mu? Çok doğru. 3 tam 2 bölü 3 olsun. Burada da payda 3 değişmiyor. Yukarıdaki 2'nin olduğu yere 3 çarpı 3'ü ekliyorsunuz. Değil mi? 9, 2 daha 11, 11 bölü 3 oluyor. 4 tam 5 bölü 7. Payda değişmez 7. Yukarıdaki 5'in yanına 4 çarpı 7'yi ekliyorsun. 28, 5 daha 33 bölü 7'dir. Ama böyle uzun uzun yapmayacağız. Aslında tam sayılı kesir demek toplama işlemi demektir. Tam sayılı kesir toplama işlemidir kısaca. Yani tam sayıyla kesirin arasına şu A tam B bölü C'de araya bir artı attığın zaman ortalıkta tam sayılı kesir falan kalmaz. Asıl orijinal yöntem budur. Yani aslında şurada 2 tam 3 bölü 5'i biz şöyle yazarız. 2 tam 3 bölü 5'in arasına bir artı. Küçük sayılarda bu ezberi yapabilirsin. Yani 2 ile 5'i çarpıp yukarıya eklersin. Bunu niye yaptığını bilmiyorsun ama. Bunun sebebi bu toplama işlemidir işte. Küçük sayılarda güzel, büyük sayılarda sıkıntı çıkarır. Yapalım. Artık gerisi toplama işlemi. 2 kere 5 10, 3 daha 13, 13 bölü 5 olur. Burada 3 tam 2 bölü 3. 3 tam 2 bölü 3 demek bir toplama işlemidir. 3 ile 2 bölü 3'ü topla diyor sana. 3 kere 3 9, 2 daha 11. 11 bölü 3'tür. Burada 4 tam, tam demek artı demektir. 5 bölü 7. Araya artı eşittir. 28, 4 kere 7 28, 5 daha 33 bölü 2'dir.
Bir de bu tam sayıları kesirleri bileşik kesre çevirme olayı vardır. Yani 13 bölü 5, 13'ü 5'e böl. 13'ün içinde 5 kaç kere var? 2 kere var. Bu 2 tam demektir. 2 tam 2 artı demektir. Bölü. Paydadaki 5 hiç değişmez. 2 kere 5 10. 13 olması için yukarıya 3 lazım. Bunu çevirelim. 11'in içinde 3 kaç kere var? 3 kere var. 3 tam. Yani 3 artı. Payda hiç değişmez 3. 3 kere 3 9. Yukarıya 2 lazım. 33'ün içinde 33 mü? Aşağısı 7. Evet, 33 de aşağısı 2 değil 7. 33'ün içinde 7 kaç kere var? 4 kere var. 4 tam. Yani 4 artı. Payda değişmez 7. 4 kere 7 28. 33 olması için yukarıya 5 kalır. Mesela adam sana der ki 38 tam 47 bölü 51 eksi 29 tam, hatta şunu 51 değil 31 yapayım. Daha güzel olsun. 16 bölü 31. Şimdi ne yapacaksın? 37 ile 31'i çarpıp da yukarıya mı ekleyeceksin? Zor iş. Araya artı at. Araya artı, araya artı. Ve her çıkartma işleminden sonra parantez açarsan hiçbir zaman işlem hatası yapmazsın. Sonra bunu düzenlersin. 37 artı 47 bölü 31 eksi 29 eksi 16 bölü 31. 37 ile 29'u çıkar diyor. Çıkarırsan 8 yapar. Şu işlemi yapıyoruz. Paydalar eşit. 47'den 16'yı çıkar. 31. 31 bölü 31 1. Cevap 9'muş bak. Hiç büyük işlemlere girmeden şak diye 9'u bulursun. Eğer bu tam sayılı kesirlerin arasına artı koyarsan her şey biter.